Merhaba arkadaşlar. Şimdi halka atma oyunu yaptık. Bu, oy- bu oyunun bu oyunun özelliği dikkatimizi geliştiriyor. Malzemeler rulo, bir tane kapak gibi bir şey ve karton. Halkaları kartondan yaptık. Şimdi nasıl oynanır? Şimdi halkaları elimize alıyoruz ve bu, buraya geçiriyoruz.
Bir oyna bakalım birazcık Ufuk. Görsünler. Çok güzel. Biraz dikkatini toplayarak atmak gerek değil mi? Oo, tamam. Ama çok güzel bir oyun yapmışsınız gerçekten. Tebrik ediyorum. Alkışlıyoruz arkadaşımıza. Birazdan da beraber oynarız.